Dünyanın en ünlü kaportacısı.
Efendim.
Yalnız maskelerinden göremiyoruz.
Göremeyin abi ya.
Bir aç be.
Yok yok valla.
Ne alırsın ya?
Hayır hayır.
Şuradan yap, tam şuradan. Aç şurayı, yüzünü aç.
Hayır hayır valla.
Dünyanın en ünlü kaportacısı Soner Usta'nın oğlu.
Hayır. Hayır ya.
<laughs>
Hüseyin abi.
Cafer Usta yetiştirmişsin bakıyorum. Senin belgeselini yapacağım ben, senin belgeselini.
Tamam yok. Gerek.
Aslanlar gibi maşallah. Sabahın erken saatlerinde gelip arabaların kaportasını yapan ünlü usta
Batu Bey.
Batu Usta sinemalarda aksiyon üzerine aksiyon.
Çıkarttın mı ya Cafer abi?